Kağıt. Anne, burada.
Ondan sonra İstanbul'da, ben 26 senedir İstanbul'dayım. Babam buradan emekli, Seka fabrikasından. Yeğenim de, kız kardeşim de bizi ziyarete geldiler Karabük'ten. Onları hem göstermek istedim hem de fabrikayı merak ettik. Yani babam yıllarca burada 30 yıl çalıştı. Nasıl bir fabrikada çalışmış, ne işler yapmışlar ama gerçekten çok ilginç. Bu makine de 1884 yılında yapılmış. Bu zarf yapıyormuş bu makine. Yani bu fabrikanın en eski makinesiymiş, öyle dediler.
Buraya İzmit'ten geldim. Fabrikasının en eski makinesi olduğunu öğrendim ve şok oldum. Çok güzel bir makineye benziyor. Güzelce araştırdım, baktım.
SEKA'nın matbaa bölümünden emekli oldum. 65 yaşındayım. 43 yaşındayken emekli olduk. Burasının müze yapılacağını öğrendik. Bizden yardım istediler ve bu salonun kurucusu sayılırım. Bu salonu bu şekilde dizayn ettik. Fabrikaya 72 yılında SEKA Çırak Okulu'ndan girdim.
Kaç yılında girdiniz?
Çırak Okulu mezunu. Fabrikanın kendi bünyesindeki bir okul. Mezun olduktan sonra 75 yılında kısımlara dağıtırken beni matbaaya verdiler. Burada mesleğimizi falan geliştirdik. Emekli olana kadar burada çalıştım. Matbaanın her kademesinde çalıştım. Ustabaşı oldum en son.
Seka Kağıt Müzesi bizden yardım istediği zaman her zaman yardıma geliyoruz. Makinelerin bakımlarını yapıyoruz, yağlıyoruz. Benim 3-4 tane makinem çalışır durumda. Döndürüyorum onları. Daha iyi bir görsel sağlıyorum. Bu gördüğünüz makine 1884 model Alman malı zarf makinesi. Zarf üretiyordu. Daha önce biz çalışırken müzeden talip olanlar oldu. Fabrikanın zarf ihtiyacını karşıladığı için müzeye veremedik o zaman. Şimdi kendi müzemize nasipmiş. Kendi müzemizde kaldı. Makinenin en büyük özelliği üstünde görmüş olduğumuz bütün hareketleri tek milden alması. Altında bulunan tek milden bütün hareketleri oradan alıyor. Bu özelliği 1884 yılında Almanlar tarafından üretilmiş. Fabrikanın kuruluşunda da biz almışız. Arkadaşların, fabrikadan emekli olan arkadaşların çocuklarının anılarını yaşatması, buraya gelip hazırlamış olduğumuz müzeyi görmeleri, gezmeleri, anıları yaşatmaları. Zaten onlar için bu çalışmalar yapıldı. İhmal etmesinler, müzemizi ziyaret etsinler. Burada fabrikada çalışan arkadaşların evlenirken davetiyeleri basılıyor burada. Yardım için. Aslında yasak. Davetiye basmak yasak. Fakat burada basanlar oluyor. Amiri, memuru, şusu busu. Bir tane fabrikada çalışan arkadaşımız gelmiş. Yasak diye geri gönderdim. Arkasından baktım baktım. Ben bunun davetiyesini basacağım dedim. <laughs> Gittim. Ben senin davetini basacağım dedim. Aldım davetiyesini. Bastım verdim. Yakalandık tabii. <laughs> O yüzden bir ihtar cezası aldık.